Sevgili gençler merhaba. Örnek soru çözümlerimize Aralık 2019 Türkçe sorularıyla devam ediyoruz. Birinci soru Neşet Ertaş'la ilgili bir metine dayanıyor. Bu metinden Neşet Ertaş'la ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz diye sormuş. Hemen baktığımızda metinle ilgili bilgileri A. Yetişmesinde babasının katkısı olduğu. Metni okuduğumuz zaman saz üstadı babası Muharrem Ertaş sayesinde müzik hayatına başladığı ifadesi. Bakın hemen burada altını çizdiğim ifade zaten bize babasının katkısı olduğu bilgisini veriyor. B şıkkına baktığımızda konserlerine benzer sözlerle başladığı, evet hemen burada her konserinde bakın öncesinde sevenlerine söylediği ayaklarınızın turabı, gönüllerinizin hizmetçisiyim gibi sözleriyle akıllarda kaldı cümlesi aslında B şıkkını da çıkarılabilir hale getiriyor. C şıkkına baktığımızda kimi şiirlerinin yaşamından izler taşıdığı, evet yazdığı, garip mahlasıyla yazdığı şiirlerinde, bakın hem burada garip mahlasıyla yazdığı şiirlerinde kendi hayatını anlatan Neşet Ertaş. Yani yaşamından izler taşıdığı bilgisine de ulaşabiliyoruz. Plaklarını çeşitli takma isimlerle çıkardı. Burada takma isim olarak mahlas kelimesi kullanılmış. Fakat garip mahlasıyla şiir yazdığı söyleniyor. Yani plaklarını farklı takma isimlerle çıkardığı söylenmiyor. D şıkkına ulaşamayız bundan dolayı. İkinci soru bir sözcükte anlam sorusu. Soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi bu parçadaki altı çizili sözcüklerden herhangi birinin anlamını karşılamaz diye soruyor. Besteyi ilk duyduğumda manzaraya tek başına hakim büyük bir ağaç canlandı gözlerimin önünde. Burada gözlerinde canlanmak görünme anlamına gelmekte. Bu hayal musikinin rüzgarıyla birdenbire beliren bir şeydi. Birdenbire belirme ortaya çıkma ifadesi. Halbuki bu besteyi o anda dinlemeye hazır değildim. Name beni ansızın yakalamıştı. Yani namenin, müziğin kendisini etkilediğinden bahsediyor. Altı çizili kelimelerle eşleştirdiğimizde bu anlamları hatırlama kelimesi, hatırlama anlamı dışta kalıyor. Üçüncü soruya baktığımızda buna göre aşağıdaki metinlerden hangisinde bilinç akışı tekniği kullanılmıştır? Yukarıda öncül olarak verilen bilgiye baktığımızda bu bilgi de bize ne diyor? Bilinç akışı tekniğinin kullanıldığı modern öykü ve romanlarda okur olayları değil, olayların insan üzerindeki etkilerini, oluşturduğu çağrışımları ve duyguları izleme imkanı bulur. Bilinç akışında kahramanın zihninden geçen düşünceler arasında mantıksal bir bağ yoktur. Hem kahramanın zihninden düşünceler geçmeli hem de mantıksal bir bağ bulunmamalı bu düşünceler arasında. Buna göre B şıkkına dikkatinizi çekmek isterim. 3 torba aldığıma iyi ettim. Lahana da alırım, ıspanak da.
diyor. Sonra 3 daire. Şimdi apartman katları kira getirmiyor. Bankaya yatırmak en iyisi diyerek başka bir konuya geçiyor. Daha sonra bıyıklarını boyamış şu diyerek bu sefer gördüğü birisiyle ilgili fikrini burada belirtiyor. Yani hem zihinden geçen düşüncelere yer verilmiş hem de bu düşünceler arasında mantıksal bir bağ yok. O yüzden bizim doğru cevabımız Bursa olmalı. Dördüncü soruya baktığımızda bu parçada sözü edilen dizeler aşağıdakilerden hangisidir? Şair bir aydınlanma ve doğru olanın farkına varma halini ifade ettiği şiirinde zamanın ve hayatın kıymetini bilmenin, yaşama sevinçle bağlanmanın önemini kavradığını dile getirmektedir. Yani artık yaşama sevincinden bahseden ve bunu hissettiğini, kavradığını ifade eden doğru şıkka bakmalıyız. A şıkkına baktığımızda tamamen bunun tersini ifade eden, olumsuzlayan, işte taşın sert olduğunu, suyun insanı boğduğunu, ateşin yaktığını anladığını söyleyen bir şık. O yüzden A şıkkı yaşama sevincinden bahsetmiyor. A'yı eliyoruz. B'ye baktığımızda yaşamak güzel şey doğrusu diyor. Tam da yukarıda anlatıldığı gibi başlıyor ama üstelik hava da güzelse, hele gücün kuvvetin yerindeyse diye devam ederek devamında da zaten devamındaki dizelerde de bize yaşamanın güzel bir şey olması için belli şartların yerine gelmesini istiyor. Yani şart koşuyor. O yüzden Bursa'yı da eliyorum. C'ye baktığımızda yaşım ilerledikçe daha çok anlıyorum. Ne büyük nimet olduğunu, ah ey güzel gün. Boş yere üzülmekte mana yok, anlıyorum. Kadrini bilmek lazım artık her açan gülün. Ne yapıyor? Şükretmek türküsüne daldaki her bülbülün. Yani her anın ve yaşamın tadını çıkarıyor. O yüzden bizim doğru cevabımız C şıkkı. D'ye baktığımızda her mevsimiyle insanı ayrı ayrı saran bunca güzelliği nasıl koyup gideceğiz? Yaman çalacak o çalmayası saat yaman. Tamamen ölümden bahseden dizeler. O yüzden D'yi de eliyorum. Beşinci soru, aşağıdaki yargılardan hangisi bu parçada savunulan düşünceyi destekler diyor. Parçaya baktığımızda bazı cisimlerin tek bir rengi veya biçimi olduğunu kabul etme eğilimindeyiz. Mesela çocuklar kimi zaman yıldızların aslında öyle olmadıkları halde beş köşeli olduğuna inanır. Bir tabloda gökyüzünün mavi, çayırın da yeşil olmasında ısrar eden birinin bu çocuklardan pek farkı yok bana göre. Bu kişiler bir tabloda başka renkler görmekten rahatsız olur. Oysa göğe ve çayıra ilişkin duyduğumuz her şeyi unutmayı bir denesek, dünyayı ilk kez görüyor gibi olsak, o zaman nesneler daha değişik ve şaşırtıcı renklerle görünebilir bize. Böylece daha etkileyici sonuçlar elde edebilir, daha özgün eserler verebiliriz. Yani bunu neye bağlıyor? Ön yargılı olmamaya bağlıyor. A'ya bakıyorum. Sanat yapıtlarının tadına varılmasında alışkanlıklarımızı ve ön yargılarımızı aşmaktaki isteksizliğimizden daha büyük bir engel yoktur.
Bilinen bir konuyu alışılmamış biçimde canlandıran bir resim doğru olmadığı gibi bir gerekçeyle körü körüne eleştirilir çoğu zaman. Tam da yukarıdaki düşünceyi destekliyor. Yani ön yargılarımızı ve genel alışkanlıklarımızı yıkmak gerektiğinden bahsediyor. O yüzden bizim doğru cevabımız A şıkkı diyoruz. Altıncı soruya baktığımızda bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hemen parçayı okuyorum. Gelişim insanın en temel ihtiyaçlarından biridir. Ancak günümüzde bilgeliğin yerine bilgi, oyunun yerini yarışma aldığı gibi maalesef gelişimin yerini de başarı almış durumda. Halbuki her gelişim bir başarı iken her başarı bir gelişim değildir. Kişi ehliyet sınavından iyi bir puan alabilir ama bu onun öğrendiği ve geliştiği anlamına gelmeyebilir. Burada neye dikkat edeceğiz? Hangisi söylenemez diyor bize. Hemen baktığımızda birinci cümlede karşılaştırma yapılmıştır. Evet, en ifadesi karşılaştırmayı sağlıyor zaten. En temel ihtiyaçlardan biridir diyor. Yani diğer ihtiyaçlarla karşılaştırıyor. B'ye baktığımızda ikinci cümlede olumsuz bir eleştiri vardır. Hemen bakıyorum. Ancak günümüzde bilgeliğin yerine bilgi, oyunun yerini yarışma aldığı gibi maalesef gelişimin yerinde başarı almış durumda. Gerçekten olumsuz bir eleştiri var. Yani A'ya ulaştığım gibi B'ye de ulaşabiliyorum. C'ye bakıyorum. Üçüncü cümlede şarta bağlı bir durum söz konusudur diyor. Üçüncü cümle, halbuki her gelişim bir başarı iken her başarı bir gelişim değildir. Bu bir durum tespiti, yani bir şart koşma yok. D'ye baktığımda dördüncü cümlede örneklemeden faydalanmıştır. Evet, ehliyet sınavından iyi bir puan alma ve bu puan sonucunda aslında iyi öğrenildiği ve gelişildiğinin göstermediğini bu puanın anlatarak örnek vermiş oluyor. Yani D'ye de ulaşabilirim ama C şıkkına ulaşamıyorum. Yedinci soru, bu metin aşağıdaki sorulardan hangisine cevap olarak yazılmıştır sorusu. Metne baktığımızda ses dalgalar halinde yayılır. Kaynağından çıkan ses çevresindeki molekülleri titreştirir ve bu titreşim molekülden moleküle aktarılır. Yani sesin yayılabilmesi için ortamda molekül bulunması gerekir. Örneğin ses havada ve suda yayılabilir çünkü bu ortamlar moleküllerden oluşur. Uzayda yok denecek kadar az madde vardır. Dolayısıyla moleküller birbirinden çok uzaktır. Bu yüzden uzayda oluşan ses moleküller arasında iletilemez ve yayılamaz. Bu yüzden ifadesi aslında bize bir ipucu, uzayda oluşan sesin neden yayılmadığını bize söylüyor. O zaman baktığımızda ses uzayda neden yayılmaz sorusu aslında bu paragrafın cevap olarak yazıldığı soru.
Evet, 8 bir mantık yürütme sorusu. Bir balıkçının tezgahında yer alan balık türleriyle ilgili bilgiler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre balıklardan hangilerini kimin alacağı kesin olarak söylenemez. Şimdi bu soruyu incelediğimizde 5 kişiden bahsediyor. Mine, Nermin, Okan, Ömer ve Pelin'le ilgili şunlar bilinmekte demiş bize. Her bir kişi diğerlerinden farklı bir balık türü satın almıştır. Zaten bize 5 tane balık türü vermiş. Ömer hem tavası hem ızgarası önerilen bir balık almıştır. Şimdi Ömer'in hem tavası hem ızgarası önerilen bir balık türü alabilmesi için baktığımızda ikisi de önerilen tekir var. Yani tekir Ömer'in kesin. Ömer, Mine ve Pelin'in aldığı balıkların boy özelliği farklı, pişirme önerisi aynıdır. Buna baktığımızda Mine ve Pelin'in aldığı balıklara bakacak olursak balıkların boy özellikleri farklı olmalı. Farklı olanlara baktığımızda barbun küçük, hamsi küçük, lüfer büyük, ancak pişirme önerileri aynı olmalı demişti. Buna göre de baktığımızda Mine ve Pelin barbun ve lüfer alabilir. Neden? Çünkü boyutları birbirinden farklı ancak önerilmez önerilir, önerilmez önerilir şeklinde tava ve ızgaraları ile ilgili pişirme önerileri aynı. Fakat Mine ve Pelin barbun ve lüferi almıştır. Ancak hangisi barbunu aldı, hangisi lüferi aldı bu kesin değil. Okan tavada pişirilmesi önerilen küçük bir balık almıştır. Bu da tavada pişirilmesi önerilen balık olarak da Okan'ın hamsiyi aldığını görüyoruz. Kılıç balığı da kime kaldı? Zaten Nermin'e kaldı. Kılıç balığının da alan kişi belli oldu. Buna göre hangisinin kesin olarak kimin alacağı söylenemez. Lüfer ve barbun için ne demiştik? Mine ve Pelin lüfer ve barbun alacak ama hangisini kim alacak belli değil demiştik. Kılıç balığı zaten Nermin'e kalmıştı. Yani bu durumda 1 ve 3'ün olduğu şık bizim kesin olarak söyleyemeyeceğimiz doğru şıkkımız C şıkkı. 9'a bakıyorum. 9 bu parçaya göre bu parçaya bu metin eklendiğinde parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye soruyor bize. Hemen bakıyoruz. Tarihi ve doğal güzelliklerinden ibaret değildir İstanbul sokakları. Aynı zamanda iç içe geçmiş sesler bütünüdür. Bu seslerle şekillenir İstanbul'un ahengi. Bu seslerdir İstanbul'un benzersiz bir orkestraya dönüşmesi. Bakın ne yapıyor? İstanbul'un tarihi ve doğal güzelliklerine daha da güzellik katacak seslerden bahsediyor. Fakat genel ifadelerle bahsediyor. Bu parçaya, bu bütünün parçaları Boğaz'da vapurların düdüklerinden dalga seslerine kadar uzanır. Kimi zaman bir dükkanın önündeki kafeste şakıyan şirin kanaryanın, kimi zaman bir adamın balkonda çaldığı udun, kimi zaman da karşı komşusunu çağıran bir teyzenin sesidir. Ne yapıyor? Burada İstanbul'un güzelliğine güzellik katan seslerine örnekler veriyor. Vapurların düdükleri, dalga sesleri, dükkanın önünde kafeste şakıyan kanarya, bir adamın balkonda çaldığı ud, kimi zaman da komşusunu çağıran teyzenin sesi. Bunlar örneklendirmenin aslında yapıldığının göstergesi. O zaman hangisi söylenebilir diye baktığımızda D şıkkında ortaya konan düşünce, yani İstanbul'un güzelliğine güzellik katan sesler örneklenmiştir. 10. sorumuza baktığımızda bu cümlenin sonuna anlam akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilemez diyor. Yani bu cümleyle çelişen bir ifade olacak. Bir ressamın her tür resmi ortaya çıkarabilmesi söz konusu değildir. Çünkü resim sanatının her bir dalını tam anlamıyla öğrenebilmek ve uygulayabilmek oldukça zaman alır. Evet, bunu getirebiliriz. Devamı niteliğinde destekliyor çünkü. B. Resim sanatının bir takım alt dalları vardır ve bir ressam en fazla 4 veya 5 dalda kendini yetiştirebilir. Evet, her tür resmi ortaya çıkarabilmesi söz konusu değildir demişti. Bu şık da destekliyor. C. Ama çevremizde veya sanat dünyasında elbette ben hepsini yapabilirim diyen sanatkarlar da yok değil. Yine destekliyor. Evet, bence her tür resim ortaya çıkarılamaz ama bazıları bunu tersini söylüyor diyebilir. D. Dolayısıyla bir ressam yeteri kadar çalışırsa hem portrede hem soyut resimde hem de natürmortta ustalaşabilir. Yani yukarıda her tür resmi ortaya çıkarabilmesi söz konusu değildir demişti. Ama aşağıda birçok konuda ustalaşabileceğini söylüyor. Yani D şıkkı getirilemez bu cümlenin devamına. Evet, Aralık ayı sorularını da bu şekilde tamamlamış olduk.